Herkese merhaba. Okulda utanç verici anılarım adlı videomu yaptığımdan beri onun ikisini benden istiyordunuz. Ben de bugün hem okulda utanç verici anılarım hem de normal hayatta yaşadığım utanç verici anılarım hepsini birleştirip genel bir video yapmak istedim. Umarım hoşunuza gider. Direkt hikayelerle bence başlayalım. Arkadaşlar bu anlatacağım olay çok yeni oluyor. Hatta ne zaman oluyor? 2 Temmuz olabilir. Ben şu an mesela Ortaköy'deki evimdeyim. Okula gitmem gerektiği zamanlar Ortaköy'de kalıyorum ama normalde evimiz Bahçeşehir'de. Yine Bahçeşehir'deydik ve Bahçeşehir'de arkadaşlarımla görüşürken Akbatı Alışveriş Merkezi'nde Starbucks'ta oturuyorduk. Arkadaşlar Starbucks'ta her zaman gibi oturuyoruz, kahvemizi içiyoruz. Ben önümdeki sağ çaprazımdaki masada inanılmaz tatlı bir bebek gördüm. Yani çok şirin ama böyle bir şirinlik yok. Ben bebeklere aşık biriyim. Onun fotoğrafını çekmek istiyorum, deli gibi çekmek istiyorum. Ama bebek babasının kucağında ve bebeğin tüm ailesi masada oturuyor. Anneannesi ya da babaannesi, teyzesi, dayısı, yani çok <laughs> kalabalık bir aileler ve ben gidip bebeğin fotoğrafını çekemem yani bu çok tuhaf olur hani çekerim yani, çekmek istiyordum zaten ama yani bunu yapmam mümkün değil. O yüzden dedim ki hani benim bunu çaktırmadan gerçekleştirmem gerekiyor. Önümdeki arkadaşıma dedim ki ben seni çekiyormuşum gibi yapacağım çünkü o tam onların önünde gibiydi böyle. Ben seni çekiyormuşum gibi yapacağım, sen bana poz ver. O da tamam dedi, böyle poz veriyor, ben onu çekiyor gibiyim, plan harika işliyor. Çektim fotoğrafı. O kadar mutluyum ki bebeğin fotoğrafı artık elimde. Artık istediğim zaman, özlediğim zaman o fotoğrafı açıp o bebeğe bakıp ne kadar tatlı olduğunu hatırlayabileceğim. Süperim, harikayım. Arkadaşlar <laughs> fotoğrafa bir baktım. Bebeğin babası resmen onun bebeğini çektiğimi ya da onu çektiğimi sanıp bana poz vermiş. Kameranın içine, en içine bakmış <laughs> ve poz vermiş. Ve ben bu fotoğrafı Snapchat'ten çekmiştim. Snap atacaktım bebeği. Bir baktım şimdi dünyanın en tuhaf olayı yani Snapchat arkadaşlarım diyecek ki bu adam kim, bu adam Duru'nun yakını falan mı diyecekler. O derece kameraya bakmış. En sonunda kafasına çiçek koymak zorunda kaldım. Umarım bir bebek sapığı ya da aile sapığı ya da öyle bir şey olduğumu düşünmüyordur. Çünkü gerçekten kötü bir niyetim yoktu. Beni biliyorsunuz. Benim yani ikinci olay yine aynı arkadaşlarımla Bahçeşehir'de gerçekleşiyor. Hatta aynı gün. Biz işte bütün gün beraberdik. Daha sonrasında ayrılacaktık. Ayrılmadan önce yine Starbucks'a gittik. Ama bu sefer Bahçeşehir 3. Cadde'deki <laughs> Starbucks. Starbucks şubeleri geziyormuşuz adeta. Şimdi benim Bahçeşehir'de vakit geçirdiğim arkadaşlarım Bahçeşehir'de tanınıyor. Çünkü benden çok daha fazla vakit geçiriyorlar. Evleri orada olduğu için ve tanınıyorlar. Şimdi biz Starbucks'ta yine oturuyoruz ve onlar tanındığı için insanlar gelip hani masaya selam veriyor. Hani onlara merhaba falan. Böyle bir olay var. Pipeti çıkardığımız zaman hani pipetin kabı kalır ya, ben o kapla böyle oynuyordum o sırada. Parmağıma böyle dolamışım, hani parmağıma dolamışım, sonra bir daha doluyorum. Şu parmakta yani o pipet kabı sarılı. Daha sonra yine masaya biri işte merhaba merhaba el sıkışıyor, onları işte tanımış, selam veriyorlar. Daha sonra çocuk <laughs> bana elini uzattı ve elini bana uzattığı an çocuğa bakıyorum. Elimi tokalaşmak için asla uzatamam. Çünkü buna imkan yok. Pipet sarılı elimi mi uzatacağım çocuğa? Böyle bir rezillik yok.
Ama çocuk da anladı çünkü aradan 3 saniye geçiyor. Bu kız hala elini vermiyor ve yani tuhaf şeyler yapıyor. Bana doğru baktı. Pipet hala buraya sarıyor. Ben böyle pardon. Sardığım pipet kabını bu şekilde çıkarıp arkaya atıyorum. <laughs> Sanki görmeyecek. Sanki yeterince rezil olmadım. Üstünü kapatmak için. Neyse daha sonra tabii ki el sıkıştık ama yani aynen şöyle dedim hani. Pardon. Yani böyle salak bir an daha olamaz. Olamaz. Gerçekten olamaz. Diğer ilkokula, ta ilkokula gidiyoruz. İlkokulda ben tiyatro oynuyordum. Yani hepimiz oynuyorduk, bütün sınıf. Bir tane arkadaşımla birlikte ünlü sanatçıydı rolümüz ve ben yeşil elbise giyiyordum. O aynı elbisenin turuncusunu giyiyordu. Ve elbiseyi size anlatacağım. Buradan böyle geliyor şu şekilde, yani tek kolu açık. Sadece buradan böyle bir askılı geliyor böyle. Ve dizimizin altına kadar yemyeşil bir elbise düşünün. Kıyafetim bu. Arkadaşımın da kıyafeti aynısının turuncusu. Biz işte bu kıyafetle birlikte oyunumuzu oynuyoruz. Okulumuzda başka okulları geziyoruz çevredeki. Turne gibi bir şey. Yani bayağı başarılıyız aslında. Ve arkadaşlar ben bu kıyafeti giydim, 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 giydim. Artık 5 oyunda falan giydim değil mi? Ve bu kıyafet böyle süper kaliteli bir kumaş olmadığı için artık esnemeye başladı. Ve artık gittiğimiz son okullardan birindeyiz. Yine bir ilkokul, onlara böyle sergiliyoruz oyunumuzu. Arkadaşlar bir anda bütün salonun gözlerinin üstünde olduğumu fark ettim. Yani bütün salon gözlerini bana çevirmiş. Acaba neden? O kadar parlak bir rolüm yok. O kadar harika bir oyuncu değilim. O kadar ilginç bir yanım da yok. O kadar parlamıyorum. Neden bütün salon bana bakıyor diye düşündüm. Çünkü bu gerçekten hiç normal değil. Ve böyle ben hani rol gereği aslında hiçbir şey yapmıyorum. Sadece böyle duruyoruz. Ama o sırada bakın <laughs> anlatamıyorum galiba. Herkes, bütün salon gözlerini bana çevirmiş ve bunu asla yapmalarına gerek yok. Yani bunu yapmaları için rolde hiçbir sebep yok. Kendimle de ilgili bir sebep yok. Niye bana bakıyorsunuz? Daha sonra ben bir yanlışlık olduğunu sezmeye başladım ve biraz da, burası çok utanç verici, nasıl anlatacağım? <laughs> Bir dakika. Bir yandan soğuk, <laughs> ortamın çok soğuk olduğunu hissetmeye başladım arkadaşlar. Bir baktım soğuk hissettiğim yere. Kıyafetim, hani demiştim ya şu şekilde. Arkadaşlar bu böyle açılmış. <laughs> Bildiğiniz ben yani full sol göğsümün açıldığını düşünün. Tüm halka sol göğsüm böyle kıyafet esnediği için artık aşağı inmiş ve <laughs> kimse aslında bana bakmıyormuş. Herkes açılan kıyafetime ve bir an önce düzeltilmesi için ummaya bakıyormuş. Çünkü arkadaşlar böyle bir rezillik olabilir mi? Resmen toplum içinde flash deniyor buna yani. O an tüm herkes benim göğsümü gördü. Benim sol göğsümü. Çok utanç verici, bunu asla anlatamıyorum. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Yani bunu unutmak istiyorum lütfen. Lütfen unutabilir miyiz? Aşağı yorum olarak lütfen bununla ilgili hiçbir şey yazmayın. Sonsuza kadar unutmak istiyorum lütfen.
<laughs> Ve bu da vize dönemi, ben dersteyim. Vize dönemi olduğu için hepimiz çok fazla çalışıyoruz ve uykusuz kalıyoruz yeri geldiğinde ama derslere de girmemiz gerekiyor. Bu da arkadaşımın benim Snapchat'imden, bakın benim Snapchat'imden beni çekiyor. Bu arada benim telefonumda şifre yoktur yani telefonumu aldıkları an insan her şeye ulaşıyor. Ben telefonumu bugün kaybetsem tüm gizli bilgilerim o kişinin elinde çünkü şifre yok. Öyle bir olay. Arkadaşım şifrem olmadığını bildiği için uyurken beni çekiyor ve benim Snapchat'imden beni çekiyormuş. Ben de yani bunu attığını düşünmedim. Hani videoyu daha sonra bana izletti. Uyuyorum. Derste uyuyorum ve o da benim burnuma dokunuyor. Neyse bu komikti benim için. Ha ha falan. Ha evet şirin şirin bir video falan falan. Ama şirin derken rezil şirin. O yüzden yani bunu kimsenin görmesini istemem. Kimse derste uyurkenki halimi, genel olarak uyurkenki halimi Snapchat'teki tüm arkadaşlarım görsün asla istemem. Ama bu arkadaşım bunu Snapchat'e koymuş ve ben bunu arkadaşlar resmen 5 saat sonra falan fark ettim. Barış Arduç'la nasıl tanıştım ve Snapchat beni neden engelledi adlı videolarımdan bildiğiniz Mert bu Snap'i izledi. Bilmiyorum ya, çocuğun zaten benimle ilgilenmemesi için 1 milyon sebep var, bu da onlardan biri. <laughs> Bu arada bana soruyorsunuz, ben zaten onunla artık hiçbir şekilde ilgilenmiyorum. Yani o olay kapandı. Bu kez de kızlar tuvaletindeyim. Kızlar tuvaletinde benim ya bir huyum var, bunu itiraf edebileceğim kadar yakın mıyız artık bilmiyorum. Yani bu seviyeye geldik mi? Ben bazen kendi kendime konuşuyorum. Gerçekten konuşuyorum. Kendime tavsiye vereceğim zamanlar özellikle. Ciddi anlamda yani kendi kendime hani konuşuyorum yani bunun şakası yok. Ben yine kızlar tuvaletindeyim, böyle kendimle konuşuyorum. Ne dediğimi tam hatırlamıyorum o sırada. Ama böyle aynadayım ve böyle kendimle cidden bildiğiniz kendimle derin bir muhabbete girmişim. Biri giriyor içeri, bir kız ve ben. <laughs> Mesela şey düşünün. La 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 konuşuyorum, şu an konuşuyorum. Hani direkt geri çekilmek, direkt sessizleşmek. Keşke öyle yapmasaydım. Çünkü kız sürekli bana bakıp hani böyle nasıl biri, bir sorunu mu var modunda gerçekten. Ve çok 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 rahatsız hissettim. O günden beri aslında kendi kendime konuşmayı bırakmadım. Hala kendi kendime konuşuyorum ama biraz daha, bir tık daha temkinli olduğumu söyleyebilirim. Bu olay çok yeni oldu. Ben yaz okuluna başladım ve yaz okulunun ilk dersi geçen hafta salı günü ilk kez derse gireceğim. Geldim, sınıfa girdim. Bizim şimdi sınıflarımız şu şekilde, yani tahta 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 sandalyeler böyle yan yana, hepsi birleşik ve oturma yeri böyle açılıyor. Hani oturma yerini açıyorsunuz, daha sonra oturuyorsunuz. Yani oturma yeri kendiliğinden açık değil. Ben işte orayı açtım, oturdum falan. Daha sonra benim üstümü değiştirmem gerekti. Üstümü değiştirmem gerekti derken pantolonumu düzeltmem gerekti böyle. Hafif yukarı çekmek istedim. Pantolonumu böyle düzelttim. Elimden geldiği kadar, düzgün hale getirebilecek kadar. Daha sonrasında geri oturmak istedim. Şimdi benim mantığıma göre, ki bu aslında böyle. Şimdi bazı sandalyeler o oturma yerini bir kez açtığınızda siz tekrar kapatana kadar hep açık kalıyor. Ama bu sandalye kendiliğinden kapanıyormuş. Gerçekten bunun hakkında yani böyle bu ilk falan bizim okulda herhalde. Hiç alışık değilim böyle bir duruma. Arkadaşlar oturuyorum. Bakın ilk ders. Yine ilk ders, yani insanlar hakkında kendime dair ilk izlenim verdiğim o ders.
Oturuyorum ve oturacağım bir yer yok. Pat! <laughs> Direkt yere oturdum çünkü oturma yeri kapanmış çoktan ben oturana kadar. Ve benim bundan haberim yoktu. Gülüşmeler, gülüşmeler, kıkırdamalar, bütün sınıf yine, yine ve en öndeydim. Neyse ki yanımda tanıdığım bir arkadaşım vardı ve böyle beni hani güldü ve geçti. Yani benim utanç vericiliğimi biraz daha, biraz olsun hani hafifletti. Onun olması iyi geldi. Bu da ben dersten çıkarken oldu yine bu sene ikinci dönem. Dersten çıkıyorum. İki tane erkek var dersin tam kapısında böyle bekliyorlar. Ben ilk çıkanım sınıftan. Bana böyle bakıp şey dedi. Ders bitti mi? Ben de böyle evet falan yapıyorum. Ama çocuk galiba benim ders bitti dediğimi duymadı. Daha sonra İngilizce konuşmaya falan başladı benimle. Bize diyor ki are you finished? Böyle gayet yani o modda uluslararası bir öğrenciyle konuşuyor falan. Ben de böyle kaldım. Yes we are falan yapıyorum. Bu sefer de İngilizce cevap veresim geldi çünkü yani çocuğun dersin bittiğini anlamasını istiyorum. Hani hangi dilde sorduğu, hangi dilde konuştuğumuzun bir önemi yok. Daha sonra ben böyle garip bakışlarla hani oradan böyle yürürken çocuk hala bana İngilizce bir şeyler söylüyor ama devam ediyor yani artık ne konuştuğunu hatırlamıyorum yani çünkü benim de gitmem gerekiyordu. Hala bir şeyler söylüyor. En sonunda arkadaşı fark etti durumu yani arkadaşı cidden benim uluslararası öğrenci olmadığımı, Türk öğrenci olduğumu fark etti. Çocuğu çekip diyor ki bana bakıp oğlum bu kız Türkçe anlıyor ya. <laughs> Resmen 5 dakika sonra fark etmeniz gerçekten çok hoş oldu. Üstelik ben <laughs> ilk sorduğunuzda Türkçe cevap vermiş olmama rağmen. Evet şimdilik bu kadardı. Daha fazlası yine gelecek siz istediğiniz sürece. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Favori utanç verici anınızı aşağı yorum olarak bırakmayı unutmayın. Beğendiyseniz lütfen beğene basmayı ve bir sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.